Dünya 17 Aralık'ın bir numaralı şüphelisi Reza Zarrab'ı tutuklatan savcıyı konuşuyor.
Dean Chaudhry, distinguished faculty, proud parents, family, friends, and graduates.
Başsavcı Preet Bharara, ABD'li politikacılar, uluslararası silah tüccarları, Wall Street yöneticileri ve hatta diplomatlara karşı açtığı davalarla ün yaptı.
Congratulations to the class of 2015. You have so much to be proud of and so much to be grateful for.
Bharara, ABD'de adını diplomatları, siyasileri ve 2008 küresel krizinin ardından 100'e yakın bankacıyı soruşturarak duyurdu.
Congratulations to all of you. Become unbearable. And also because it will keep you open-minded and striving to always do better.
48 yaşındaki Hindistan asıllı başsavcı, 2009'da New York savcısı olduktan sonra 25 farklı ülkeye gönderdiği güvenlik güçleriyle silah ve uyuşturucu ticaretiyle suçlanan kişileri New York'a getirtmiş ve hakim karşısına çıkartmıştı.
So find someone in your life who will help keep you humble. Luckily, I have an abundance of those people in my own life. My daughter, for example. Quick, great concern. Bob Mueller, who I know you had on the show, the FBI director, has said basically there are two kinds of companies in America, those who have been hacked and those who will be hacked.
11 Eylül 2001 saldırılarının ardından ABD yargısının suç örgütlerine karşı daha proaktif bir tutum izlemesi gerektiğini savunan Bharara, Washington ve Moskova arasındaki ilişkilerin gerilmesine de yol açmıştı.
And that's sobering news. And I think people are waking up to the fact that corruption and a commission is shut down, or a commission is established for a particular reason or staffed in a particular way, I think it's natural for people to ask questions about it.
Bharara'nın kamuoyunda tanınan bir isim haline gelmesi ise ABD'deki üst düzey bankacıları yargılamaya başlamasıyla gerçekleşti.
And so there's nothing wrong with asking. You watch the movies and you think there's all fighting and bickering all the time in the Fed show. Our experience has been, except in the financial context, in the cyber area.
ABD'deki 4 büyük bankayı mahkum ettiren ya da uzlaşmaya zorlayan Bharara, 2012 yılında Bank of America'yı mortgage usulsüzlüğüyle hükümeti dolandırmakla suçladı.
Also the board of directors. I had a guy come up to me after I gave a talk about the cyber threat some weeks ago.
1 milyar dolarlık tazminat talebiyle dikkat çeken davada ilk kez bir banka ekonomik krizdeki rolü nedeniyle mahkum edildi.
Scheme ranged from 2004 to 2014, as alleged, from Brooklyn to Harlem to Orange County. And then in that regard, to get more money in connection with the scheme, one of two things would happen.
Time dergisi 2012'de savcıyı Wall Street'i suçüstü yakalayan adam başlığıyla kapak yapmıştı.
Succeed in getting their obligations under the law reduced, or they would engage in fraudulent short sale.
Yasa dışı piyasa işlemlerini soruşturan savcı 60 kişi hakkında dava açmıştı.
From the description of the case in the indictment,
Preet Bharara sosyal medya hesabından da dikkat çeken bir paylaşımda bulundu.
the scope of the scheme described is breathtaking
Bharara, New York Savcılığı'nın resmi Twitter hesabından konuya ilişkin atılan bir tweet'i, Reza Zarrab yakında Manhattan'daki bir mahkeme salonunda Amerikan adaletiyle yüzleşecek diyerek takipçileriyle paylaştı.
People claim to be millionaires, and they claim to be some of them defendants pretended to have properties and assets when they pretended otherwise to be destitute. Now,